Başkanım. O çektim başkanım, o çektim. Ha, o daha güzel.
Tamam, tamam, tamam. Hazır mıyız? Daha kıymetli. Yani gece ev buz gibiyse evde uyuyamazsın, çocuk uyuyamaz. O yüzden burada hem işimizi yapıyoruz hem sevap kapıyoruz. Maşallah.
Var var. Olursa başkanım alıp bunları iyi tane değerlendiriyoruz.
Çok güzel. Bütün her şeyini kullanıyorsunuz.
Doğrudur Sayın Başkanım. Sağ, doğru.
Hiç zayi olan bir şey yok.
Zaten Üsküdar'lar bu işe çok aşina başkanım. Genelde e, değişiklik olacağı zaman cadde ve sokaklara çıkartıyorlar. Biz de alıyoruz. İyi hale getirip burada hem odunlarla birlikte e, karıştırarak evlere yakacak yardım olarak sağlıyoruz.
Çok güzel. Odunu yakacak, bunları da dönüşüme atıyorsunuz.
Doğrudur Sayın Başkanım.
Çok güzel. Tabii içerisinde bulunduğumuz mevsim kışın en sert günleri. Bizim Türkiye'nin kış şartları, Ocak, Şubat ayları. Şimdi Üsküdar Belediyesi olarak vatandaşlarımıza bir takım sosyal desteğimiz elbette ki oluyor ama kışın önde ihtiyaç yakacak meselesi, evlerin ısınması meselesi. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde üniversiteli gençlerin evlerindeki doğalgaz ücretlerini ödeyeceğimizi açıklamıştık. Ama Üsküdar'da oturan, evinde doğalgazı olmayan ailelerimiz var. Yaklaşık bine yakın ailenin doğalgaz tesisatı yok. Ya da doğalgazı olduğu halde kapatanlar var, soba kullananlar var. İşte onlara yakacak yardımı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi e, odunları alıyoruz burada sobaya sığacak şekilde parçalayarak, inceleyerek Her bir vatandaşımıza bu çuvallardan yirmişer adet, toplamda yedi sekiz yüz kilo yapıyor yirmi tanesi. Bizzat evlerine gidip teslim ediyoruz. Direkt evine, kömürlüğüne bırakıyoruz. Yani vatandaş gelip buradan almıyor. Biz şimdi arkadaşlar buradan kamyonetlerle dolduracaklar. Biz de belirlenen listelere göre, bize müracaatlara göre gidip bizzat evlerine teslim edeceğiz. Bizde o ailelerin listeleri, isimleri var bizim havuzumuzda. Belirli periyotlarla bu yakacak yardımını kış boyunca sürdürüyoruz. Vatandaşlarımıza bir nebze olsun destek olmaya çalışıyoruz. E, hanelerinde sıcacık ortamlarda çoluk çocuklarıyla huzurlu bir şekilde oturmalarını diliyoruz. Bir taraftan e, odunları e, vatandaşlarımıza iletirken diğer taraftan da yine bizim e, Üsküdar'daki vatandaşlarımız evlerinde kullanmadıkları ikinci el e, eşyaları, bu koltuk, kanepe, dolaplar vesaire, bunları da yine vatandaşlarımızdan alıyoruz. E, evlerindeki eşyaları değiştirmek isteyenler bize müracaat ediyorlar. Gördüğünüz gibi bunları burada parçalıyoruz. Bakın e, koltuğun derisi, işte kumaşı vesaire, süngeri, onları ayıklıyoruz. Onları geri dönüşüme e, gönderiyoruz. Yani onları da zayi etmiyoruz. Onları da değerlendiriyoruz. Kalan iskelet kısmı, ahşap kısmını ise yine burada aynen o parçalıyoruz sobaya girecek şekilde. Onları da yakacak olarak yine hemşehrilerimize ulaştırıyoruz. Yani evde kullanılan eşyalar da sonuçta çöpe gitmiyor. Yakılabilecek kısmını yakıyoruz. Diğer kısımlarını dönüşümde atölye, sıfır atık projesi kapsamımızda değerlendiriyoruz.